Hatay Kunduracılar Çarşısı esnafı depremin ardından sağlam kalan mallarını kurtarmaya çalışıyor. Dükkanlarının harabeye döndüğünü belirten çarşı esnafı canlarını kurtardıklarına sevindiklerini ancak bundan sonraki yaşamın çok daha zor olacağını dile getirdi. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin en çok etkilediği şehirlerden biri olan Hatay'da pek çok iş yeri ve iş hanı zarar gördü. Onlardan biri de şehir merkezindeki Kunduracılar Çarşısı oldu. Çarşıdaki dükkanlarda bulunan malların büyük kısmı kullanılamayacak hale gelirken esnaf sağlam kalanları toplayıp araçlarına yükledi. İşyerlerinin harabeye döndüğünü ifade eden çarşı esnafı canlarını kurtardıklarına sevindiklerini ancak bundan sonraki yaşamın çok daha zor olacağını kaydetti.
Vallahi o gece evimizdeydik. Yani çok büyük bir sarsıntı oldu. Yani anlatacağımız ancak yaşayabilir. Yani çok şükür ailemizi kurtardık. Binamız Allah'a şükür olsun yıkılmadı. Ayakta kaldı. Biz çıkabildik. Komşularımıza yardımcı olduk. Onları çıkardık. Yaşanmaz. Anlatılmaz yani. O yaşadığımız korkular. Çok büyük. Çıktık pijamalardan, terliklerden. İnsanların arabaları hasar görmüş. 10 kişi bir arabaya sıkıştık. Yaşayamazdık. Öyle bir sıkıntı. Doğma büyüme buradayız. Tabii ki işimizi kaybettik. Bütün sanayi sitesi yıkıldı. Yani iş evimiz yok. İşimiz yok. Yani canımızı kurtardığımıza seviniyoruz. Ama bundan sonraki yaşam daha zor olacak. Çok daha zor olacak. Bundan sonra ne yapacağız? Düşünüyorsun. Yani kolay bir işlem değil. Yani hakikaten zor. Devletimizin açısından da zor. Hükümetimiz açısından da zor. Bizler açısından çok daha zor.
Kendi evimde yakalandım depreme. Ailecek. Kayıplarım var. Annem, babam, halam. 6 tane kaybım var. Sağ olun. Evimize indiğimizde karşıdaki komşu binanın bizim evimize doğru yıkıldığını görünce yanımdaki kızım, oğlum çığlığı attılar zaten. Çok panik oldular. Şehri zaten enkaz haline dönmüş. O gün çok da soğuk bir havaya maruz kaldık. Yağmurlu hava vardı. Şansımızdan ki aracımız enkazın altında kalmadığı için çocuklarımla birlikte aracın içerisine geçme şansımız oldu. Fakat birçok insanın bu tarz imkanları olmadı. Son 500 yılda denk geldiğimiz en büyük depremlerden bir tanesi. Vallahi dükkanımızda işte duruma bakıyoruz. Harabe olmuş zaten. İçeriden çıkartabildiğimiz miktarda ne varsa onları almaya çalışıyoruz. Sonuçta canımız sağlam. İş olmazsa elimizde kalan bir şey varsa mümkün mertebe kurtarmaya çalışıyoruz. Antakya'da Halkın büyük çoğunluğu olduğu gibi biz de kendimize ilk başlarda en azından hayatımızı idame ettirecek şekilde bir lokasyona doğru yönleniyoruz. Bu kadim şehrin biz sahipleriyiz zaten. Bir kuşak, iki kuşak falan değil. Buradaki büyük çoğunluktaki Antakya ailelerinde olduğu gibi biz de kuşaklar boyunca bu şehirde memleket edinmiş, buraya sahiplenmiş insanlarız. İlla ki bu şehre döneceğiz. İlla ki döneceğiz. Bu şehrin sahibi biziz yani.
Biz o gece küçük kıyameti gördük. Buraya bu ikinci gelişimiz. Yani bir kere bir hafta sonra geldik, işte bir de şimdi geldik. Yani 4-5 gün sürer. Yani Antakya'da kalacağız tabii. Tabii ki de. Tabii ki de burada kalacağız. Yani bu bizim toprağımız burası. Yani biz bunları alacağız, hani çıkaracağız, tutacağız. Eğer düzelme gibi bir ihtimal olursa yeniden hayatımızı kurmaya çalışacağız burada. Biz buranın insanı kolay kolay bırakmaz zaten.